İlk dört aylık veriye göre bazı netleşmeler var ama tabii ki e, gelecek olan iki ayda çok önemli biliyorsunuz. O iki aylık veriyle birlikte ancak biz net bir şey söyleyebiliriz ama bugünden baktığımızda aslında fotoğrafın bir kısmını görebiliyoruz. yüzde on üç nokta otuz altı emeklide, on iki nokta yirmi dokuzda memur ve memur emeklisinde bir artış oranı şu anda cepte. Bunlar cepte olan rakamlar Tarkan Bey. Bunun üzerine iki aylık daha enflasyon verisi geldiğinde tahminimizce yüzde on yediye doğru on altılara doğru çıkan bir artış oranıyla karşılaşacağız gibi gözüküyor bugünden baktığımızda. Ama ben burada fark ediyorsanız eğer memur ve e, memur emeklisi ve S S K Bağkur emeklisinde bir fark var. Bir puana yaklaşık e, bara bir fark var. Bu farkın da ben hükümet tarafından kapatılacağını geçmiş dönemde yapıldığı gibi ve e, çünkü memur emeklilerinin özellikle e, biliyorsunuz ki seyyanen zamları muvazzaf olan memurlara yapıldı ama emeklilere yapılmadı. İşte onlar artıştan geçen e, artışta yüzde yirmi beş aldılar. S S K Bağkur emeklileri ama on dokuz nokta otuz bir aldı memur emeklileri. Onlar zaten devamlı olarak geriye düşüş şeklinde bir e, artış yaşıyorlar. Burada ben bunun tekrar e, olmayacağını düşünüyorum ve eşitleneceğini düşünüyorum. Bu aradaki bir puanlık fark da nereden geliyor diye sorarsanız eğer o hesaplama yöntemiyle alakalı. Yani S S K Bağkur emeklilerinde enflasyon farkı artı büyümenin yüzde otuzu gibi bir formül var. Ama memur ve memur emeklilerinde toplu sözleşme e, artı enflasyon farkı şeklinde bir formülasyon var. İşte bu ikisinin hesaplama yöntemi farklı olduğu için Tarkan Bey, orada bazen bazı yıllarda memurların daha fazla olabiliyor ki iki bin yirmi üçten yirmi dörde geçerken bu şekilde yaşamıştık. Ama iki bin yirmi dörtten yirmi beşe geçerken de tam tersi oldu. S S K Bağkur emeklileri daha fazla artış aldı. Memur ve memur emeklileri de daha düşük maaş aldı. Bazı yıllarda artı yönde, e, bazı yön, yön yıllarda eksi yönde bu şekilde olabiliyor. E, bu fark da bundan kaynaklanıyor. Peki ne kadar yeterli? Yani şu zam oranı bu olsa e, emekli memur da rahat eder, memur da rahat eder dediğiniz ne var? Aslında bunu daha temelli inerek bir cevap vermek istiyorum. Ben TÜİK enflasyonundan emin olduğum için aslında bu artışlardan mutmain olacağımı düşünüyorum. Yani ben açıklanan enflasyonlarda herhangi bir şekilde ya bu bizim çarşıda, pazarda yaşadığımız enflasyondan gerçekten birebir aynı Hissiyatı bende veyahut da halkımızda oluştuğunda işte o gün ne kadar memur ve e, veyahut da emekli maaşı artışı olursa olsun e, o zaman mutmain olacağımızı düşünüyorum. Onun haricinde biz hep aynı şeyi konuşacağız. Ne kadar artış olsa ne kadar artış olsa diye e, bunları konuşacağız ama e, TÜİK verisinden hep maalesef ki her zaman bir tereddüt oluşuyor insanlarda. Yani geçen sene işte yüzde kırk dörtlük bir artıştan bahsediyoruz enflasyonun yıl bazında artışında. Halkın cebine yansıyan gıda enflasyonuna bakıyoruz. yüzde yetmişlere çıkmış. E, kira enflasyonuna bakıyoruz. Kiraların artışları yüzde elli sekiz altmışlarla yılı kapatmıştı. E peki nasıl yüzde kırk dört oluyor e, toplam enflasyon? Burada bir e, maalesef ki burada işte bir e, şey oluşuyor insanlarda. Eğer burayı çözebilirsek e, yani ben burada memur emeklisine yapılacak olan artışında, S S K Bağkur emeklisine yapılacak olan artışında bir mağazaya e, sebep vermeyecek şekilde herkesin mutmain edeceğini, e, herkese e, en azından kanuna göre işte e, hesapladığımız enflasyon budur, aldığınız rakam da budur şeklinde her iki tarafı da e, rahatlatacak bir şeydir. Ama böyle olmadığı müddetçe biz her artış döneminde bunları konuşuyor olacağız. İşte zaten sıkıntının da kaynağı. Evet. Diğer taraftan şimdi sıkıntının kaynağı deyince akıllara da kayıt dışılık geliyor. Mehmet Şimşek de keza bununla ilgili bir açıklama yaptı. Kayıt dışılığın önüne geçmek adına en büyük haksızlık, en büyük adaletsizlik burada yaşanıyor diyerek O S B'lerin yani organize sanayi bölgelerinin aynı zamanda şehir girişlerinin başvurma denetim koyacağını söyledi. Ne dersiniz? Ya bu bir kanunen zaten Maliye Bakanlığı'nın Gelir İdaresi Başkanlığı'nın dönem dönem yaptığı e, saha uygulamalarının anladığım kadarıyla yaygınlaştırılacak olmasını ifade ediyor. E, biliyorsunuz ki eskiden de şehirlerin girişlerinde checkpointler, kontrol noktaları olurdu. Bugün de yine karayollarının bazı kontrol noktaları var. İşte canlı hayvan sevkiyatı olsun, diğer E T G madde sevkiyatı olsun, şehirler arası gidiş gelişlerde bu tür kontroller yapılıyor. Bunun daha da genişletilerek Maliye Bakanlığı'nın da ve maliye memurlarının da işin içine gireceği bir sistemden bahsediyor Mehmet Bey. E, yani Mehmet Bey tabii ki de bütün Türkiye'yi kayıt altına almak istiyor. Bunlar aslında e, yapabilsek, gerçekten kayıt altına alınabilse yüzde otuz, yüzde otuz beşe belki daha fazla da e, artan bir rakam kayıt dışı ülkemizde biliyorsunuz ki. Ve bu hem millete hem devlete hem bütçeye her yere zararı var. E, bunu bir türlü kayıt içine alamıyoruz. Son yıllarda dijital gelişmeler e, bence buna çok katkı sundu. İşte, işte benim de aklımı karıştıran o oldu hocam. Yani dijitalleşme son derece hızlı ilerlerken neden geleneksel yöntemlerle bu işi halletmeye çalışıyoruz?
Ya biraz da e, bu işi iki kollu yürütmek istiyor olabilir e, Mehmet Şimşek, Tarkan Bey. Şimdi bir tarafta e, biliyorsunuz ki bütün banka transferleri e, mercek altında. Evet. Bunun defalarca haberlerini yaptık. İşte bir hesaba birden çok yapılan transfer, bir rakamların üstünde yapılan transferler akıllı yazılımların e, filtresine takılıyor ve orada gerek MASAK olsun gerek Maliye Bakanlığı olsun çeşitli incelemeler başlatabiliyor. İşte İ B A N'a para yollanılan esnafların haberlerini yaptık defalarca. E, buradan bir e, yakalama e, oluşuyor. Bunun gibi dijital yöntemlerin de uygulandığı ama sahada da elbette ki kendini hissettiren bir maliye e, anladığım kadarıyla Mehmet Bey e, hedefliyor. E, bu bunun ben çok e, mahsuru olduğunu düşünmüyorum. Kayıt içine girmemiz gerekiyor. Her ne şart altında olursa olsun devletin kaydı almış olması gerekiyor ama bir taraftan da kayıt içine aldıklarını da e, insaflı vergilendirmesi gerekiyor. Yani siz eğer vergilendirme oranlarını çok yüksek rakamlarda başlatırsanız, işte yaşadığımız e, bir örneği verelim. Ücretlendirme üzerindeki vergiyi hesap edelim. Şimdi onu konuşalım mesela. Bakın, asgari ücret iki üç sene önce vergiden istisna hale getirildi. Şu anda asgari ücretler vergi alınmıyor. Ama siz asgari ücretin üstünde e, rakam alıyorsanız Tarkan Bey, asgari ücretin hemen üzerinde vergi başlıyor. Fakat muaf edilen asgari ücret kadarki matrahı da vergi matrahı içine alıyor. E nerede adalet? Benim o muaftı. Asgari ücret kadarı muaftı. Ama hemen bir sonrasında o vergi matrahının içinde matrahı artırıcı şekilde rol oynuyor. Bakın bu ne? Burada bir adaletsizlik oluşuyor. Yani bunun gibi pek çok konu var. Ee, ve bunları da devamlı biz dile getiriyoruz. Ama maalesef ki e, yani Maliye Bakanlığı bu konuda ve e, Genel İdaresi'nin gelirini artırıcı yönde konulara eğiliyor ve burada adaleti sağlayıcı noktalarda bir adım atmıyor. Özellikle ücret gelirlerinde bu tür bir sıkıntı var. Bunu defalarca dile getirdi. Diğer arkadaşlarımız da dile getiriyorlar. E, bunun da çözülmesi gerekiyor. İşte bunlar gibi pek çok konunun masadan kalkması gerekiyor. Yollarda yapılan denetimleri ben e, çok olumsuz bulmuyorum. Ama bunun dijital ortamda e, geldiğimiz noktadaki akıllı yazılımlarla da desteklenecek şekilde olması gerekiyor. Bir firmanın kapasite raporunun kendi üretimiyle orantılı olması gerekiyor. Artık bunların hepsi bilgisayarda, e, sistemlerde, yazılımlarda, programlarda yüklü e, vaziyette. Bunun da takibi gerekiyor ve Maliye Bakanlığı'nın da bu konuda çalışmalar yaptığını biliyorum. E, yani bir müddet sonra artık gerçekten biz her yaptığımız harekette Maliye Bakanlığı'nın arkamızda hissedeceğiz. De ki, diyelim ki yollarda denetime rastladık ve bizi denetlediler. Ne soracaktır?
Yani burada özel araçlarda çok fazla D'ye ben bunun uygulanabilirliğini düşünmüyorum. Yani şimdi şöyle düşünelim. Cuma günü e, İstanbul'dan Tekirdağ yönüne yazlık trafiğini düşünelim. Veyahut da tam tersi işte Çamlıca gişelerinden Anadolu yakasına doğru Cuma akşamı çıkan yazları bahsediyorum. Trafiği düşünelim. Bunun hangi birini durduracak da Maliye Bakanlığı bir denetlemede bulunacak? Burada kastedilen ticari araçlar daha çok Tankan Bey. Yani işte hafif ticari, ticari veyahut da e, kamyon, tır gibi araçların daha fazla denetime e, tabi tutulmasından bahsediyoruz. Bunlara çip de takılabilir. Yani burada artık dijitalleşmenin getirdiği e, diğer faktörlerle devreye girebilir. E, pek çok şey ben yakın zamanda Maliye Bakanlığı'nın uygulamaya sokacağını bu konuda düşünüyorum ama ticari araçlar öncelik olacak. Özel araçların zaten e, bu şekilde seri bir denetime tabi tutulması özellikle büyük şehirlerde e, fiili olarak çok zor gözüküyor. Polis çevirmenin hemen yanı başında mı olacak yoksa ayrı bir çevirme noktası gibi ne olacak? Nasıl bir şey planlanıyor? E, benim tahminim karayollarının e, biliyorsunuz kontrol noktaları var. Belki karayollarının kontrol noktalarından etki şekilde Maliye Bakanlığı elemanlarının da olduğu şekilde bir kontrolünden bahsediyor olabilir. Çünkü zaten hali hazırda şehir çıkışlarında karayolları kontrol noktaları var Tarkan Bey. Zannediyorum onların